Sanat dünyasında gündeme düşen iddialar her zaman büyük yankı uyandırır, ancak bu kez yaşananlar çok daha farklı bir boyutta tartışma yarattı. Set çalışanı Fazilet Onat, uzun süredir içinde sakladığı bir gerçeği sosyal medya üzerinden açıklayarak herkesi şaşkına çevirdi. Bizum Hoca filminin Ankara galasında yaşandığını öne sürdüğü olayları kendi ifadesiyle cesurca dile getirdi. Onat, yaşadıklarını paylaşırken aslında bir yandan da kadınların kendilerini ifade etmelerinin ve özgürlükleri uğruna verdikleri mücadelenin önemine dikkat çekti. Onat'ın sözleri sadece yaşadığı bir olayın ifşası değil, aynı zamanda toplumda yıllardır konuşulan fakat çoğu zaman üzeri kapatılan sorunların yeniden gündeme gelmesi açısından büyük anlam taşıyor. Uzun zamandır düşünüyorum, kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Ancak yeni yeni fark ediyorum. Biz kadınlar ne kadar özgür olursak o kadar güçlüyüz sözleri aslında sadece kendi hikayesini değil, birçok kadının ortak duygusunu da yansıtıyor. Ankara galası sonrası odalarına çekildikleri sırada yaşadığını öne sürdüğü olayın ardından Onat'ın iddiasına göre gece boyu süren rahatsız edici telefon aramalarıyla karşı karşıya kalması süreci çok daha zor hale getirmiş. Burada en çarpıcı noktalardan biri ise Onat'ın bu durum karşısında destek görememesi oldu. Çünkü anlattıklarına göre yaşadığı olaya tanık olan kişilerden bazıları bir P R sorumlusu ve bir kadın gazeteci onu desteklemek yerine suçlayıcı tavır sergiledi. Bu detay magazin kulislerinde mağdurun yanında durmak yerine neden suçlama yoluna gidildi sorusunu gündeme taşıdı. Onat'ın yaşadığı sıkıntılar bununla da sınırlı kalmamış. Kendi ifadesine göre film için verdiği emeklerin karşılığı da ödenmemiş. Yani işin bir diğer boyutu sadece kişisel bir mağduriyet değil, aynı zamanda profesyonel olarak hakkının verilmemesi. Bu durum sanat camiasında emek sömürüsü tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Bu olay sadece bir kişinin yaşadıklarının ötesinde sektörün perde arkasındaki karanlık noktaları da gözler önüne seriyor. Kadınların çoğu zaman sesini çıkarmakta zorlandığı, çıkardığında ise destek görmek yerine eleştirildiği bir tablo var ortada. Fazilet Onat'ın cesur çıkışı bu açıdan birçok kişiye de ilham olabilecek nitelikte.